Buyurun. Kaç numara? 330. 330. Önce imza mı? Hayır, kullanmıyorum. Tamam. Evet, Taşkın Bey buyurun. Önce bir birlikte fotoğraf alalım. Çok kalın oldu.
Başkanım buradayız.
Şöyle mi yapalım?
Buradayız efendim.
Bir de tek alalım.
Tabii.
Buradayız efendim. Kenar alabilir miyim sizi?
İlçe başkanımız buyurun. Gel başkanım. Buyurun.
Çok bekletmeyelim Özgür, dışarıda bekleyenler var.
Buradayız efendim. Danış başkanım buradayız.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Kolay gelsin cümleten.
Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Başarılar. Saygılar diliyorum.
Sayın Başkan, oyunuzu kullandınız, düşüncelerinizi alalım sizden.
Bahçelievler'de Koza İlkokulu'nda oyumuzu kullandık. Şu ana kadar seçimin sağlıklı bir biçimde ilerlediğini görüyoruz. Katılım da şu ana kadar normal görünüyor. Yani her sandıkta günün ortasında seçmenlerin yarısı, yarısından fazlası oylarını kullanmışlar. Tabii yaklaşık 2,5 saatten biraz fazla bir zaman kaldı. Saat 17 gibi sandıklar kapanacak. Saat 17'ye kadar bütün İstanbulluları sandıkta oy kullanmaya davet ediyorum. Bütün İstanbullulara demokrasiye sahip çıkmaya davet ediyorum. Sayım döküm işlemleri başladığında da sükunet içerisinde sağlıklı, demokrasi şöleni havasında bir seçimin gerçekleşmesini diliyorum. Seçim sonuçlarının şimdiden İstanbul'umuza, Türkiye'mize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Size ulaşan olumsuz bir durum var mı? İtiraz ettiğiniz herhangi bir şey var mıdır şu aşamada?
Şu ana kadar çok ufak tefek problemler dışında, çok küçük meseleler dışında bize ulaşmış herhangi bir sorun, herhangi bir problem yok. Bir okulumuzda başka bir siyasi partinin il başkanıyla bir avukatımız arasında küçük bir mesele var. Takip ediyoruz. Bazı okullarda da pusulalarla ilgili eksik pusula verildiğine yönelik bir bilgi geldi. Oralarda da gerekli müdahalelerde bulunduk. Şu ana kadar seçim İstanbul'da ufak tefek noksanlıkların dışında sağlıklı bir biçimde ilerliyor. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Hadi.